Take it easy.
Dostlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım afiyettesinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle Netflix'te böyle ortalarda bir şeylerde kalmış Adam Project'i konuşacağız arkadaşlar. Birçok video izledim. Birçok işte yorum takip ettim. Garip bir şekilde filme o kadar fazla böyle gömmüşler ki. Aksine ben çok beğendim. Çok keyifli, eğlenceli ve bir o kadar da böyle size hani mantıklı bir şeyler vermeye çalışmışlar. Ki zaten Ryan Reynolds'ın bütün filmleri böyle arkadaşlar. Size böyle saçmalayarak, gülerek, komiklik şakalarla böyle sizi düşündürtmeye yönelik bir hareketleri var. Genellikle filmlerin hepsi böyle. Bu da öyle. Ben öyle gördüm en azından. Şunu söyleyebilirim. Tamam, mantıklı bir işte geleceğe dönük, geçmişten bir şeyler paylaşalım, işte paralel evren yaratalım, paralel evrenlerin işte sonuçları olsun falan gibi bir film olmamış arkadaşlar. Ki zaten bunu da kendileri de söylüyorlar. Film içerisinde bile bunun mantığını kendi kendilerine gömüyorlar. Diyorlar ki geçmişe dönersen geçmişte verdiğin bütün spoilerlar geleceğini etkileyecektir diyorlar. Ya o da onun arasında makarayı kaçırıyor. Birçok arkadaşımız şunu yapmış. Çok kötüydü, geçmişe dönüş şöyle olmaz, İşte paralel evrenler böyle olur, biz Marvel'da şöyle gördük, biz DC'de şöyle gördük, şöyle olur, böyle olur. Yani bunlar zaten biraz işin içine eğlence katmışlar arkadaşlar. Önceden bundan bahsedeyim. Şimdi genel konuya bakacak olursak tek tek inceleme yapacağım. Zaten Marvel'ın bütün karakterleri neredeyse burada. Tamamıyla bir <laughs> Marvel filmi gibi bir şey olmuş. Şimdi filmimizin temel konusu şu arkadaşlar. Adam adında bir çocuğumuz var. Bu çocuk gelecekten kendi geçmişine dönüyor ve dönerkendeki temel amacı karısını bulmak. Karısı neden kaybolduğunu bulmak. Daha sonrasında ortaya şu çıkıyor ki karısı geçmişte yaşanan bir dalgalanmayı kontrol etmek için geri dönmüş. Fakat şunu görmüş, geçmişine zaten bir şeyler yapmışlar, geleceği değiştirmişler falan, böyle garip bir hikayesi var. Olayımız şu: Adam geçmişe geri dönüyor. Kendi çocukluğuyla tanışıyor. Bir süre sonra çocukluğu bunu fark ediyor. Kendi büyüklüğü olduğunu. Ve burada işte bütün arkadaşlarımızın, bütün yorumcu arkadaşlarımız şu dediği geç. İşte geçmişinize söylerse paralel evrenler işte oluşur, şu olur, bu olur, işte şöyle bir. Zaten bu adamlar burayı çok pas geçmişler arkadaşlar. Hani çok böyle ya olsa da olmasa zaten film devam etmeli demişler, geçmişler. Rahatsız edici mi? Filmi izlerken ben hiç rahatsız olmadım. Yani bu kadar mantık içerisinde bakmadım. O yüzden de beni çok rahatsız etmedi. Muhtemelen siz de izlerken sizi de rahatsız etmeyecektir. Yorumcu arkadaşlarımın da takıldığı tek şey şu. Hala Marvel ve DC etkisinde kaldıkları için çoğu. Şunu Marvel'da işte paralel evrenler oluştu. Loki gitti oraya bunu yaptı. Şu oldu bu oldu. Bu dizinin umurunda değil arkadaşlar. Yani ana karakterlere bakın. Bir tarafta Deadpool var. Diğer tarafta Hulk var. Çok çok geçmişten kalan bir anneleri var. Elektra. Bu abla da Elektra. Yani çok fazla hani <laughs> mantıklı bakmayın arkadaşlar hani karakterler. Marvel karakteri. Al size Marvel karakterleri yani. O yüzden de arkadaşlar önemli olan filmden keyif almak. Bu film tamamıyla bir keyif filmi olmuş. Yani bilim kurgu size vereceğim. İşte geçmişe döneceksiniz. Burada işte bilimsel bir şeyler vereceğim falan gibi bir konu yok.
Daha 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 ileri gidersem şunu söyleyeyim. Tamamıyla bir artık komiklikli bilim kurgu filmi olmuş. Yani adamlar zaten bunu size özellikle veriyorlar. Siz eğlenin diye bu filmi yaptık diyorlar film içerisinde. O yüzden de filme çok ciddili bakmayın. Mantık çerçevesinde bakmayın. Evet, geçmişe gidiyor. Geçmişiyle tanışıyor. Hatta geçmişte annesiyle tekrardan konuşuyor. Hatta babasının yanına gidiyor. Babasına öleceğini spoilerını veriyor. Tabii ki nasıl öleceğini bilmiyor ama spoilerını veriyorlar. Hani bayağı bir geçmişte yaptıkları olayların hepsi paralel evrenler yatıyor. Hatta final konusunda şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Bu kadar geçmişi etkilerken paralel evren oluşturma muhabbetine bakacak olursak şunu söylememiz çok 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 yerli olur. Şimdi geçmişte yaptığınız bir olay sizin doğal olarak geleceğiniz oluyor. Kendi yaptığınız olaylar. Yani siz geçmişte zaman makinesini yok ederseniz sizin geleceğiniz olur. Bu geçmişinizin geleceği değil. Tamamıyla bir paralel evren yaratmış olursunuz. Yani bir anda yok olup tekrardan geleceğinize gitmezsiniz. O yüzden bu filmde zaten bunu vermişler. Hani adam diyor ki ben de buradaki işte zaman makinesini yok edersem geçmişe hep beraber döneriz. Herkes her şeyi unutur, olur biter. Yani filmin temelini bunu kurmuşlar arkadaşlar. Mantıklı bir çerçeve beklemeyin. Keyifli mi? Gerçekten çok keyifli. Zaten Ryan Reynolds'ın artık hani bu üstüne yapışmış bir durumda. Ryan Reynolds dediğiniz zaman çok hızlı konuşan, sürekli şaka yapan, mantıksız mantıksız olaylar yaratıp bu işin içinden bir şekilde çıkan bir adam oluştu. Yani Deadpool Ryan Reynolds'a zaten yapışmıştı. Bütün karakterlerinde bunu görüyoruz. Sanki üst rütbesi zaten Free Guy. Free Guy'da da bunu zaten fazlasıyla gördük. Kötü mü? Hayır, çok güzel. Artık ama ben şunu istiyorum. Artık bir Ryan Reynolds'tan bir kötü karakter görmek istiyorum. Mark Ruffalo'ya gelecek olursak artık bu adamın da hani polis, doktor vesaire değil de böyle daha çok hani farklı bir karakterlere girmesini ben çok istiyorum. Çünkü bu adam genel olarak sürekli bu karakterlerde. Hani bir gördüğümüz Hulk da zaten profesör mantığıyla devam eden bir karakter. Elektra'yı tekrardan görmem çok hoşuma gitti. Bu ablanın çok uzun zamandır filmlerini izlemiyordum. Jennifer Garner çok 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 beğendiğim bir oyuncu. Ki zaten Elektra filmi o kadar eski olmasına karşın ben hala çok keyifle izlediğim bir film arkadaşlar. İzlemelisiniz. Elektra filmini de çok öneririm. Çok harika bir filmdir arkadaşlar. Genel hatlarıyla bakacak olursak dediğim gibi Adam geriye dönüyor. Geriye döndüğünde çocukluğuyla karşılaşıyor. Çocukluğuyla karşılaştıktan sonra şöyle bir olay oluşuyor. Kendi aralarında konuşuyorlar. Babasını daha yeni kaybetmiş o çocukluğu. Yani üstünden bir yıl falan geçmiş. Öyle ki çocukluğunun da çocukluğuna gidiyorlar. Yani bir level daha aşağıya gidiyorlar. Yani 2050'den 2022'ye, 2022'den de 2018'e gidiyorlar. Keyifli mi? Keyifli, çok eğlenceli. Spoiler çok fazla vermek istemiyorum. Bu arada filmden sonra filmin işte kesilen sahnelerini vesaire verdiler. Bir babasıyla bir tekrar babasının iş yerine gittiği sahneleri var. Onları da kesinlikle ben ekleyeceğim videoma arkadaşlar. Buradan sonra göreceksinizdir muhtemelen. Ben hani video esasında ben bunu çok görmüyorumdur. <laughs> Onu ekleyecek miyim eklemeyecek miyim de bilmiyorumdur. Ama muhtemelen eklerim arkadaşlar.
Oh shit. What do we do? Stick to the plan. We don't have a plan. Yes, we do.
Holy shit. It's very cool.
Şunu söyleyeyim, bu yapım hani çok çok uzatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum ama bazı arkadaşlarımız gibi ben çok yersiz böyle çok saçma falan bulmadım. İzlerken keyif aldım. Yani mantıklı. Bana en azından şunu verdi. Asla pes etmemen gerekir. Pes etmedikten sonra her şeyi yapabilirsin. Geçmişini ne kadar değiştirecek olursan ol, geleceğini etkileyecektir. Bunu verdi. En önemlisi olan da benim için buydu. Hani geçmişte birçok şey çabalıyor ama yine de ne yaparsan yap bu senin geleceğini etkiliyor. Gelecekte kaybedecek çok şeyiniz var. Bunu size vermek istiyor. Yani çabalamanız devam etmesi gerekiyor. Bir yerden de mantıklı bakınca başarı öyküsü gibi bir şey olmuş arkadaşlar. Yani çünkü sürekli kötü bir yaşam geçiriyor. Adam'ın babası ölüyor. Babasının yokluğunu çok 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 hissediyor. Ama geçmişe döndüğünde babasının ona o kadar fazla hani çok önem verdiğini, o kadar fazla ona değer verdiğini görünce o kadar yıl babasına sinir olmasının, o kadar yıl babasına sayıp sövmesinin yersiz olduğunu fark ediyor ve dediğim gibi şu ortaya çıkıyor. Geçmişinize ne kadar sayıp söverseniz o kadar geleceğiniz etkileniyor. Yani geçmişinize çok fazla takılmayın mantığıyla yapılmış bir film olmuş arkadaşlar. Ben keyif alarak izledim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğenmeyen arkadaşlar şunu söylesin. Hani mantığını beğenmediyseniz okey, onlarla zaten lafım yok. Ama geri kalan kısımlar bence güzel. Bu arada kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.